Şimdi arkadaşlar bak, kısa böyle mantığını anlatmaya çalıştığım bir video çekiyorum size şu an. Bakın matematik sınavı yapılmış. 10 tane öğrenci 2 almış, 10 almış, 13, 13, 19, 54, 100, 100, 100, 100, 4 tane de 100 var. Şimdi bakıldığı zaman bunun normal dağılıp dağılmadığını nasıl anlayacağım ben? Hani varyans falan hesaplamanıza da gerek yok. Bakın medyanı hesaplıyorum. Medyan arkadaşlar 19 54'ün toplamı 36,5 ediyor. Ortalama hesaplıyorum. Ortalama bakın 51.3 çıktı. Mod arkadaşlar 4 tane 100 tekrarı var. Modu da 100. Şimdi bakıyorum eğriye. Normalde normal dağılmadığı zaman arkadaşlar bir mod, ortalama, medyan farklı yerlerde, direktiflerde olur. Şimdi eğer normal dağılırsa modu, medyan hepsi arkadaşlar birbirinin üzerine gelir zaten. Hepsi hemen hemen yakın değerler olur. Burada normal dağılmadığını görüyoruz. Şimdi böyle normal dağılmadığı zaman ben şimdi moda mı güveneyim? Yani sınıfın başarısı inanılmaz yüksek mi diyeyim? 100 almışlar 4 kişi. Hayır tabii ki. O zaman sınıfın başarısı inanılmaz düşük mü diyeyim? Çünkü 4 kişi de inanılmaz düşük notlar almışlar. Ama ortalamaya dikkat ederseniz ortalama şu uç değerlerden, yani yüzde 2, 10, 10, 13 gibi uç değerlerden inanılmaz etkileniyor. Yani muhtemelen ben burada 10 kişi verdiğim için uç değer gibi gözükmüyor ama ortalama arkadaşlar nasıl fırlıyor görüyor musunuz? Yüzden dolayı fırlıyor ortalama. Ama medyana bakın, medyan daha dirençli gösteriyor. Sınıfın genel ortalaması diyor normalde 36,5 olması lazım diyor. O yüzden normal dağılmadığı zaman her zaman biz ne yapacağız? Medyanı kullanacağız. Her zaman neyi kullanacağız? Medyanı kullanacağız arkadaşlar. Zaten eğer ortalama normal dağılmış ise medyan, mod ve arkadaşlar normal dağılmış ise medyan, mod dediğim unsur, bakın dikkat edin. Medyan yani ortanca, ortalama ve mod hepsi aynı çizelgedir. Birbirine yakın şekilde zaten almıştır puanları. O zaman sınıflar arasında ortalama düzeyde başarı göstermiştir sınıf. Ortalama düzeyde başarı göstermişlerdir. Hangi ders olursa olsun standartize etseniz de aynı şeyi. Çünkü standart puanla hesapladığınızda şu eğriyi elde edeceksiniz. Z puanları hesapladığınızda veya T puanlı. Ortalama düzeyde ama normal dağılmamışsa arkadaşlar birbirinden uç. Bakın değerlere bakın. 36,5, 51.3, modu 100. Bu normal dağılmamıştır. O zaman hangi ben şeye standart puana bakmam lazım veya hangi puana bakmam lazım? Normal dağılmayanlarda medyan alarak bizim aslında ne yapmamız lazım? Arkadaşlar medyanı alarak bizim hesaplama yapmamız lazım. Eğer zaten normal dağılmışsa bu üçü aynı eğridedir. O yüzden ortalamayı kullanabilirsin. Şimdi bazı hocalar diyor ki hep medyanı, çok akıllıca bir şey söylüyorlar. Çünkü medyanı kullanmak şunu garanti altına alıyor. Sizin o normal dağılmışla dağılmamışı düşünmenize gerek kalmıyor. Çünkü medyan daha dirençlidir sapmalardan, gördüğünüz gibi. Ne 100'den etkilendi, ne 2'den, ne 10'dan etkilendi. Ortalama bir değer buldu. Ama ortalama inanılmaz etkilenir uç değerlerden. Olayın mantığı budur arkadaşlar.